Genel Durum kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle XİAOMİ Band 4 Çin versiyonuyla Samsung Galaxy Fit-E'nin kıyaslamasını yapacağız arkadaşlar. Özellik kıyaslamasını. Yüzeysel bir saatleri bakacağız, inceleyeceğiz. Tasarım olarak, ağırlık olarak, özellik olarak. Şöyle başlayalım yavaştan arkadaşlar. Bu saatimiz XİAOMİ Band 4 Çin versiyonu arkadaşlar. Orijinal değil. Şarj aleti şu şekilde. Saatimiz şöyle. Kordonundan ayrı olarak geliyor. Şu şekilde takmasını tekrar göstereyim ben size arkadaşlar. Önce bir tarafı oturtuyorsunuz. Şöyle. Ondan sonra alttan kayışı çekiyorsunuz. Öbür tarafı oturtuyorsunuz. Yanları yerine oturtuyorsunuz. Bu şekilde tam oturuyor arkadaşlar yerine saatimiz. Diğer saatimizi de açalım. Samsung Galaxy FİT-E arkadaşlar. Bu da Samsung'un orijinal saati. Fiyat olarak da kıyaslayacağız saatlerimizi. Şöyle kameramıza tam gösterelim ürünlerimizi. Şöyle Çin versiyonu XİAOMİ Band 4'ün arkadaşlar garantisi yok. Garantisi satıcı garantili sadece. O da 2 ay 60 gün süre garantisi var. Satıcı garantisi sadece arkadaşlar. Site garantisinden. Satılan siteden garantisi 60 gün. Üretici garantisi yok. Zaten Çin malı arkadaşlar. Birçok sitede satılmakta. Şöyle Samsung FİT-E Türkiye Samsung garantili arkadaşlar. 24 ay garantisi var. Şöyle garanti belgesini gösterelim. Samsung'un kendi orijinal ürünüdür. Şöyle kutusu açılımı. Zaten kalitesini zaten kendini gösteriyor arkadaşlar saat. Tasarıma da bakarsanız şöyle. Yani kordon tasarım şeyi bile kendini belli ediyor arkadaşlar. Bu biraz daha sert. Bu çok yumuşak. Çok esnek. Kaliteli malzemesi. Yani insanın eline dokunduğunda hissettiriyor arkadaşlar saat. Ben buradayım diyor resmen. Ekranda çift tıklayınca ekran geliyor. Bunda sadece bir joystick dokunma yeri var arkadaşlar şöyle. Bunun ekranı dokunmadık şöyle arkadaşlar. Şöyle bakın görüyorsunuz. Renkli ekran, piksel olarak yüksek çözünürlüğü var arkadaşlar bunun. 64'e 128 piksel şeklinde çözünürlüğü var arkadaşlar Samsung Fit-E'nin ekranında. Şöyle saatlerimizi getirelim ekrana.
Şarj kutusu bu şekilde arkadaşlar. Girişi de bunun şarj kutusu direkt kordondan ayrılmıyor arkadaşlar. Direkt saatimiz kordonla bir ayırmıyorsunuz. Bu şekilde tırnaklı arkadaşlar. Bunun tırnakları var. Şuradan şöyle bir tırnağını oturtuyorsunuz. Şöyle oturuyor. Bunun şarj etme şekli bu şekilde ve şarjı çok hızlı oluyor. Batarya olarak Samsung FİT-E'de 70 mAh batarya bulunmakta. Ortalama 3 gün kadar denememize göre 3 gün kadar gidiyor arkadaşlar. Pil ömrü. 70 mAh bataryası var. Xiaomi Çin versiyonu, Xiaomi 4'ün Çin versiyonunun 90 mAh bataryası mevcut. Bunun da şarjı ortalama 4-5 gün civarı gidiyor kullanıma göre. 5 günü görüyor denemelerimize göre arkadaşlar. Şarj sistemini gösterdik zaten.
Bu şarj girişi direkt kordona ayırıp da şarj ediyoruz arkadaşlar. XİAOMİ Band 4'ü Çin versiyonunu. Ama Samsung'umuzun direkt kordonla bir hiç ayırmaya gerek yok arkadaşlar. Direkt saatimizin üzerinde şarj edebiliyoruz ve şarjı çok hızlı oluyor. Hızlı şarj sistemi var bunda arkadaşlar. Miliamper olarak 5 miliampere 1 ile 5 miliamper civarı verebiliyor adaptörü.
XİAOMİ Band 4 Çin versiyonunda hızlı şarj özelliği bulunmuyor. Ondan sonra iç özelliklerine geçersek arkadaşlar saatlerimizin. XİAOMİ Band 4'te alarm, adım sayar, nabız ölçer, ondan sonra telefondan gelen bildirimleri gösterme gibi özellikleri mevcut. FİT-E'de de aynı şekilde arkadaşlar. FİT-E'de koşu, yürüyüş, spor gibi bütün aktivitelerinizin hareketlerini kaydetme özelliği mevcut. Ondan sonra su geçirmezlik özelliği mevcut. Yüzme yapabiliyorsunuz FİT-E ile. 5 ATM özelliği mevcut. Galaxy FİT-E'de 5 ATM özelliği mevcut dedik arkadaşlar. Ondan sonra Xiaomi Çin versiyonunda IP67 su geçirmezlik mevcut arkadaşlar. Bununla yüzme yapamazsınız. Uzun süre suya dayanıklı değil. Bunu söyleyelim baştan. Hani Çin'den almayı düşünürseniz veyahut da hani ama orijinal XİAOMİ Band 4'ün orijinalinde 5 ATM su geçirmezlik özelliği mevcuttur. Bu çakma ürün olduğu için bunda IP67 özellik mevcut arkadaşlar. Ondan sonra ağırlık olarak bakarsak arkadaşlar XİAOMİ Band 4 20 gram civarı ağırlığında mevcut. Samsung FİT-E'de 15 gram ağırlığı mevcuttur arkadaşlar. Tasarım olarak kordonda, bileziğinde falan kalitesini kendisini gösteriyor zaten Samsung. Ama şöyle bakarsak çakma Çin versiyonunda şöyle hani her tarafı kalitesizim diyor resmen. Ama fiyat olarak şu cihaz XİAOMİ Band 4'ün Çin versiyonu 40 TL arkadaşlar. Sadece nakliye falan her şey ücretsiz olarak bize geliş fiyatı 40 TL. Samsung FİT-E'nin fiyatı 200 TL arkadaşlar. Fiyat olarak da bayağı farkı var. Kalitede olması normaldir. Kalite farkının olması normaldir arkadaşlar. Cihazı XİAOMİ Band 4 çakma cihazımızda garanti yok. Üretici garantisi yoktur. Taşıyıcı garantisi vardır sadece. FİT-E'de üretici garantisi vardır arkadaşlar. Samsung'un orijinal Türkiye garantisi vardır. 24 ay demiştik. Kıyaslamamız da bu şekilde arkadaşlar. Hangisini beğenirseniz tercihlerinizi de o yönde yapabilirsiniz. Duygu ve düşüncelerinizi, deneyimlerinizi aşağı yorum olarak bize bildirebilirsiniz ve yorumları takip ediyoruz arkadaşlar. Kıyaslama, inceleme videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Kanalımızı Destekleyip abone olursanız, bildirim butonunu açarsanız seviniriz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarımıza sağ üst köşedeki ünlem işaretinden ulaşabilirsiniz. FİT-E'nin kutu açılımını ve incelemesini, Xiaomi Band 4'ün kutu açılımı ve incelemesini dediğim gibi sağ ünlemdeki işaretten diğer videolarımdan bulabilirsiniz. Bu videomuzdan şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.